Sadece anlatıyorum.
Bence
Hazır mıyız abi?
hazırım abi.
Konuşurken kameraya bakabilirsen süper olur.
Tamamdır.
Mücadelenin ardından günün yıldızıyla birlikteyiz. Meriç abi, öncelikle tebrik ederim. Bugün gerçekten harika bir mücadele çıkardınız. Gol olup yağdınız, öyle söyleyelim. Harika bir mücadele. Maç hakkındaki görüşlerini istiyorum.
Öncelikle teşekkür ediyorum. Maç bizim için zor bir maçtı. Çünkü rakip ilk defa gördük burada, oynama şansımız da oldu. Kapalı kutuydu o anlamda.
Evet.
Biraz kendi oyunumuzu oynayalım dedik ama kendi oyunumuzun dışına çıktığımız durumlar da oldu. Daha sonra kalecinin müthiş performansı vardı. Genç arkadaşlardı. Onlarla oyunu kırana kadar zorlandık.
Şerefe rağmen güzel bir galibiyet oldu açıkçası.
<laughs> Evet, biraz öyle oldu. Şeref son zamanlarda attığın kadar da kaçırıyor ama onun ölüsü yeter bizim için. Daha sonrasında kendi oyunumuzu oynamaya başlayınca rakibi de kırdık. Çok keyifli bir galibiyet oldu. Bundan sonra da umarım bu şekilde devam edeceğiz.
Bu arada Şefik abi de yanımıza geliyor. Buyur abi. Abi
Takımın abilerinden
Hemen kısa keseceğim. Önce arkadaşlarımı çok tebrik ediyorum. Bu galibiyeti de yurt dışında, şu an yurt dışında olan eşim ve çocuğuma armağan ediyorum. Size de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
buradan mesajlarını ileteyim abi.
Evet, teşekkür ediyorum.
Meriç abi, lafın yarıda kaldı.
Şefik abi tamamladı. Bu ekiple burada olacağız. Eksiyiz. Yine tamamlayacağız. Geleceğiz ekibimize. Çok güzel rakipler var. Onlarla oynamak, siz de burada oynamak çok keyifli.
Bizler teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz. Yine en kısa zamanda görüşmek üzere. Bu arada Burak arkadaşım da söyleyecektim. Tebrik ediyorum. Girdi, golünü attı. <laughs> O da bizi rahatlattı. Haftaya görüşmek üzere diyorum.
Meriç abi, o zaman Sosyal Güvenlik Kurumu'na şampiyonluk yolunda başarılar dileyelim. Herkese iyi günler.
İyi günler.